Merhaba arkadaşlar. Evliliğiniz huzursuz gidiyorsa bu hazırladığımız vefki çantanızda taşıyın. yirmi yirmi beş günlük bir süreçte aranızdaki muhabbetler tamamen düzelecektir. Tek yapmanız gereken nokta koyduğum yere isim, doğum tarihi ve anne isminizi yazmak. Daha sonra bu kağıdı yanınızda taşıyın. yirmi günlük bir süreçte her şey yoluna girecektir. Bu kağıdın ekran görüntüsünü alın ve daha sonra bir bilgisayardan çıktı olarak alın. Kısa sürede etkilerini alacağız. Ayrıntılı bir işlem yapmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bu yapacağım işlem sarı hastaların biraz daha hani kaliteli zaman geçirebilmesini sağlayabilmek için yapılacak olan bir işlemdir. Nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazın. Daha sonra bu bir kağıdın bilgisayardan ekran görüntüsünü alın ve bilgisayardan çıktısını alın. Dediklerimi yapın. yirmi yirmi beş gün içinde birçok şey olumlu olacaktır. Ve bana ulaşmak isterseniz de ayrıntılı bilgiyi WhatsApp üzerinden alabilirsiniz.